Parasızlık, geçim zorluğu, maaşlarımız yetmiyor. Allah herkesi bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim? Küfür edeceğim ama edemiyorum. Çünkü korkuyorum, Silivri'ye gönderecekler beni.
Cumhurbaşkanı diyor ki emekliyi ezdirmeyeceğiz diyor.
Diyorsun. Sen mi diyorsun, kim diyor?
Cumhurbaşkanı diyor.
Konuşmayayım ne olur, Silivri'ye gitmek istemiyorum. Beni Silivri'den kurtaracak hiç kimse yok. Ben orada bak ben bunu takıyorum diye beni böyle istemiyorlar. Kurban olayım. Beni konuşturma. Ben bunu Allah'tan korktuğum için takıyorum. Başka kimseden korktuğum için takmıyorum.
Adam 10 lira lider aldı, 12 lira mı alacak? Ne yeterli oğlum? Abi köye gitmemiz gelmemiz 40-50 milyar. Yok annem, yok yok, hiçbir şey yeterli değil.
Niye böyle olduk sizce?
Kim eder? Baştakiler eder. <laughs> Kim eder? Vallahi ben hiç tutmadım onu şimdiye kadar.
Tutmadım.
Hiç tutmadım.
Kime destekledik?
Ben hep CHP'yi. Hep CHP'yi destekledim. Ben Trabzonluyum.
Nerelisiniz abla siz?
<laughs> Evet.
Trabzonlusunuz. Trabzon'da çok AK Partili var ama.
Vallahi benim babam başta AK Partilidir. Ama ben hiç AK Parti'yi tutmadım. <laughs>
Ekrem İmamoğlu'nu seversiniz siz.
Evet, severim.
Nasıl bir Ekrem İmamoğlu?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Keşke Cumhurbaşkanımız da olsa. Başımızdaki gitse belki iyi birisi gelir de daha iyi ekonomiyi düzeltir. <laughs>
Karadenizliler seviyor Tayyip Erdoğan'ı ama.
Ben vallahi sevmiyorum deme sakın. Aman duymasın.
Vatandaşın gündeminde ne var? Yoksulluk var. Başka ne olabilir? Her markete gittiğimizde de fiyatlar değişiyor yani. Hani bir kıyma alsak 250 gram kıymayı 3'e 4'e bölüyoruz yani. Çok zor hayat. Batan gemi tekrar çıkarılır mı? Battı artık.
Ekrem İmamoğlu'ndan ümidimiz var, düzeltir diye düşünüyoruz.
Çok öfkeliyim. Hiç istediğim gibi şey. Bakın şundan şimdi evde 3 kişiyiz. Belki 3 tane alabileceğim mi diye. Çünkü çocuğumla olsa.
Neden böyle oldu?
Ya
3 tane incir alacak duruma neden düştük?
<laughs> Yanlış politikalar, yanlış uygulamalar.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Değişen ne olacak ki? Benim hiç ümidim yok.
Bu taraftan da mı bir ümidiniz?
Yok. O taraftan da yok, şimdikinden de yok. Yani
Şu kişi gelirse düzeltir diyeceğiniz bir isim var mı?
tekrar Atatürk'ü çağırabilir miyiz? <laughs> Keşke. Yani yapacak bir şey yok. 3 tane. Gerçekten 3 tane aldım. Anca bunu alabiliyorum.
Cumhurbaşkanı diyor ki düzelteceğiz diyor, iyiye gideceğiz diyor.
Ay'a çıkacağınıza inanıyor musunuz siz şu an?
Yok.
Biraz zor. İnanmıyorum. Valla o kadar klişeleşmiş laflar var ki. Yani ne diyeceksiniz? Şimdi insanlara bir hayvanlar yasası çıktı. İşte onunla oyalıyorlar aslına bakacak olursanız. Gerçekte olan o değil. Yani hayvanları öldürme şeyinle uğraşıyorlar ama kimse ekonomiyle uğraşmıyor. Kimse emekliyle uğraşmıyor. Şimdi bir de savaş çıkarsa bakın Allah'ın işine. O zaman ne diyecek? Aa işte savaş çıktı. Daha çok sıkacaksınız kemerlerinizi.
Allah söyleyecek bir şey yok abi.
Emekliler yılı olacak diyordu Cumhurbaşkanı, olmadı mı?
İşte oldu, burada bak bekliyoruz emeklileri.
O bu sene değil, önümüzdeki sene.
He.
Önümüzdeki sene mi olacak?
Tabii önümüzdeki sene.
Önümüzdeki senede sonra derse ne olacak abi?
O da öbürkü seneye.
Yok seneler.
Emeklilik çilesi bu çilesi. Heh.
3024'te
3024'te.
3024'ten aşağı kurtarmaz, anca ekonomiyi toparlayacak.
1000 sene sonra yani abi.
950'ye bağlayalım onu biz de.
950 sene sonra.
Aynen.
Anca kurtarırlar diyorsun.
Anca o ekonomi şartlarında biraz zor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız ekonomist, piri.
20 bin lira kira var. 10 bin lira maaş veriyor emekliye. Adam 2 ay çalışacak, bir ay kira ödeyecek. Ki hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek. Düşün yani, bunun başka türlü hesabı olmaz yani. Umut yok.
Valla Londra'daki sisli hava gibi. Pek değişen bir şey yok. Zor, zor.
Peki erken seçim olmalı mı sizce?
Erken seçim olayı bu şartlarda da olsa pek bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Bilinçli bir halk olursa zaten her şey değişir de o bilinçli halkı bir türlü bulamadık. Bilinci olan da kaybetti. Zamanla düzelir de ben göremem. Normal akıllı bir insan zaten ilk önce bilgi sahibi olur, ondan sonra fikir sahibi olur. Mukayese eder, doğrusunu eksiğini ona göre karar verir, oyunu verir. Böyle padişaha tapar gibi, tövbe aşağı tapar demeyelim de itaat eder gibi davranırsa kalan kesim de böyle eziyet çeker. Dibin dibi olmaz. Bir dipteyiz de ama daha inşallah aşağıda dip yoktur. Çünkü bir dipten sonra yukarı çıkılır. Bu kanundur yani. Ama zor. Yani bir defa ekonomiden başlar her şey. Ekonomi kalkınması olmayan bir ülke hiçbir zaman refah sahibi olamaz. 15 dakika önce minibüsten indik. 18 liranın konumu açıldı. Bir ablamız arkada. Oradan hayvan haklarından girdiler. Acayip acayip gariz küfürlerle iki bayan oradan oraya gitti olay. Nereden kaynaklanıyor? Toprak renkleri stres biriktirir. Bu ekonomide insanda stres biriktiriyor. Değişen bir şey yok. İnşallah düzelir ama temenniden öteye gitmiyor.
Yani şu an günümüz şartlarında gençler olarak biliyorsunuz ki çok zor şartlarda ve çok büyük sıkıntılarla boğuşuyoruz. Çünkü ne yazık ki ülkemizde çok rahat sosyal bir ortamımız yok, eğitim ortamımız yok, sağlık ortamımız yok. İş bulma noktasında zaten gerekli sıkıntıların hiçbir şekilde çözülmemesinden dolayı çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. O yüzden şu an ekonominin gidişatı zaten bizi 50 seneye geri çekti. Doların şu an 33 olması, Euro'nun şu an 35-36 civarlarında olması, ülkemizi zaten gelişmekte olan ülkeler statüsünden daha çok gerilemekte olan statüsüne iletmiş oluyor. Bu yüzden bizim birazcık daha aslında şu anki gündemimizde mülteciler değil, kesinlikle burada sadece ve sadece gençlerimizin önünün açılması için bazı noktalarda önemli konulara değinilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer gençler çalışmazsa olmaz, bugün çiftçiler tarlalarını ekmezse olmaz, hayvancılık gelişmezse olmaz, fabrikalarımızın kapatılması bize hiçbir şey getirmeyecek. Sadece daha çok fazla dışa bağımlı bir ülke olmaya devam edeceğiz. Bu yüzden bizler gençler olarak üzülüyoruz bu duruma ve birçoğu genç bunu yurt dışında arıyor zaten biliyorsunuz ki. Bunun bir şekilde çözüme kavuşması lazım. Yoksa günümüz genç statüsü Z kuşağı evet gümbür gümbür geliyor ama ne yazık ki ülkemizde durmuyor. Farklı ülkelere gidip oralarda gümbür gümbür ilerletmeye devam ediyorlar. Bu da tabii ki bizi ileriye değil daha da aşağıya çekmeye devam ediyor.
Yani konuştuğumuz gençler genellikle Türkiye'de yaşamak istemiyoruz, burada iş bulamıyoruz, okuyamıyoruz gibi yorumlar yapıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Türkiye'de yaşanır mı bir genç olarak bu saatten sonra?
Yani şöyle, bizim tabii ki ülkemiz içerisinde dünyaya nereye giderseniz gidin, hangi ülkeye bakarsanız bakın, ekonomik noktada kalkınabildiğimiz süre içerisinde hiçbir gencimizin bu tarz düşüncelere sahip olacağını düşünmüyoruz. Yani en basitinden bir müzik organizasyonuna katılmak istediğimiz zaman da konserler iptal ediliyor. Bu sadece baktığınız zaman ekonomik olarak bizi etkilemiyor. Mental olarak bir çöküş süreci içerisindeyiz ve bizim bunu toplayabilmemiz için sadece ekonomi değil, siyaset değil ya da mülteciler değil, gündemimizde şu anda sadece gençlerimizin mentalitesinin bir şekilde toplanması gerekiyor açıkçası. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizin şu anda yabancılardan öncelikle kesinlikle bir ayrıştırılması gerekiyor. Bizler hoşgörülü bir millettik normalde ama ülkemize gelen bu yabancılardan ve onlara verilen imtiyazlardan dolayı şu anda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz ve kendi ülkemizde şu anda mülteci olan biziz aslında. Gerek eğitim statüsünde, gerek iş statüsünde, gerek baktığınız zaman da onların ülkemize getirdiği dolar statüsünde kendi kendimizi aşağı indirgiyoruz. Bu yüzden birazcık daha aslında yetkililerin bunlara çözüm odaklı ilerlemesi gerekiyor. Yani sadece siyaset demek kalkıp da karşı partiye, muhalefet partiye farklı cümleler kurmak değil kesinlikle. Burada gerçekten bir cumhurbaşkanı, gerçekten devlet yetkilileri günümüzde bizi teknoloji çağında daha ileri boyutlara götürebilmek için sadece bunu nasıl yapabiliriz'i düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Gençlerin hayali var mı? Ekonomiden memnunlar mı?
Ekonomiden nasıl memnun olalım abi? Tabii ki değiliz yani. Her şey çok pahalı. Sürekli zam geliyor. Değiliz yani. Geçinemiyor millet. Hayal.
Kurabiliyorlar mı?
Kimsenin hayali kalmadı artık.
Mecbur aslında hayal etmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekleştiremezsek yani ileride bir geleceğimiz olmaz bizim.
Düzelebilir mi bir şeyler sizce? Umudunuz var mı? Sizden alayım.
Yok. Sanmıyorum düzeleceğini bu saatten sonra.
Hayır, hiç düzelmez yani. Her gün zaten zam geliyor. Her gün iyice batıyoruz. Düzeleceğini zannetmiyorum. Ya birçok genç zaten ülkeden gitmek istiyor diye düşünüyorum.
Bazı yaşı büyük insanlar diyor ki gençler iş beğenmiyor, gençler memnuniyetsiz, işte biz önceden öyle değildik. Gençleri suçluyorlar aslında.
Ya aslında zaten onlar yüzünden oldu.
Kendileri aslında bu hale getirdiler. Biz o yüzden onların yaptıklarını çekiyoruz yani. Tabii ki şikayetçi olacağız. Yani memnun olacağımız bir şey kalmadı ki.
Vatandaşın gündeminde tabii ki ekonomi var, işte hayvan hakları var, ondan sonra cinayetler, tecavüzler. Yani bu ülkede aslında olmaması gereken her şey var. Enflasyonu tek haneye indirmek sıfırlara atmaya benzeyen bir durum değil. <laughs> Dolayısıyla 2026'da da tek haneye düşeceğini sanmıyorum enflasyonun. Buna içtenlikle inanan kimsenin de olduğunu düşünmüyorum açıkçası ya gerçekten. Bilmiyorum, inanan da nasıl inanıyor anlamak isterim, hani o kafa yapısına ulaşmak isterim ama bence böyle şu an iyi. Gerçekten şu an iyi çünkü denize yüksek bir yerden atladığımızda ayağımız yere değip sıçramadan yukarı çıkamayız yani. O yüzden olsun ya, daha kötüsü olsun. Babamın marketi var benim. Marketçilik işiyle uğraşıyoruz. Bir ülkede kıtlık olduğu zaman, bir şey olduğu zaman ne olur? İşte marketler yağmalanır, o olur, bu olur.
Keşke babamın marketi yağmalansa, gerçekten diyorum bunu. O kıtlığı görelim ki o en aşağıdan en yukarı çıkalım. Tek temennim bu. Yoksa düzeleceği, yani buradan düzeleceğiyle alakalı hiçbir şekilde inancım yok yani, kesinlikle yok. Artık yani üniversite okumak veya bir şeyin ustası olmak bir işe yaramıyor. Sadece belirli meslek grupları var orta direğin üstündeki. Onlar hayatını yaşayabiliyor ki İstanbul gibi memleketteyiz. Yok ya, yaşam mümkün değil ya maalesef. Maalesef yaşam mümkün değil. Hayatta kalmak mümkün ama yaşamak mümkün değil. 20 yaşındayım. Ya biz mahvedilmiş nesiliz zaten. Yani kim gelirse gelsin işte benim 15 yaşımla 35 yaşım ya da 40 yaşım arası zaten mahvedilmiş. Özgür Özel mi başa geliyor, İmamoğlu mu başa geliyor, Mansur Yavaş ya da Tayyip Erdoğan ya da Hakan Fidan, kim gelirse gelsin. Bu neslin hayatı çalındığı için hani tabii ki de hiçbir umudum yok. İnşallah farklı memleketlerde, farklı dünyalarda, yaşamın olduğu yerlerde hayatımızı sürdürmeye çalışırız.
Çalışıyor muyuz?
Buradayım.
Okul falan?
Üniversiteye bıraktım abi ya.
Neden?
Yapamadım, zor geldi.
Maddiyattan dolayı mı?
Yok ya, maddiyattan değil.
Değil. Dersler zor geldi.
Aynen. Kaldım.
Bir daha denemedin artık.
Yok.
Peki gençler nasıl yaşıyorlar? Gençlerin durumu nasıl?
Vallahi kötü abi.
Böyle bir genç artık kendine ev, araba alabilir mi? Evlenebilir mi?
Alamaz. Alamaz.
Böyle yaşı büyük insanlar da diyor ki gençler beğenmiyorlar hiçbir şeyi, yatıyorlar, çalışmıyorlar diyorlar.
Abi 3 yıldır burada çalışıyorum, gözünü seveyim ya. Ne evimiz var ne arabamız var, hiçbir şeyimiz yok.
Hayalimiz var mı?
Var. Para abi. Zengin olmak.
Zengin olma hayali mi?
Aynen. Herkes hayali kurar zaten.
Şu anki gençleri nasıl görüyorsun? İpin ucu kaçtı mı gençlerde de?
Kaçtı abi. Kaçtı.
Kaçtı mı?
Hızlılar gençler. Çok hızlılar.
Çok sinirliyim ben o yüzden. Hiç.
Zamlardan dolayı mı?
Zamlardan dolayı evet.
Emekli miydiniz?
Emekliyim. Çok kızgınım yapılanlara. Her şey Allah'a kaldı diye düşünüyorum. Emekliler yılıydı, düzeldi mi bu yıl? Sizce düzeldi mi?
Emekliler yılını hissettiniz mi bu yıl?
Aa, çok hissettik evet. Yapılan zamlardan, ekonomiden çok hissettik. Ben hissetmedim hiçbir şey.
Artık bir güveniniz kalmadı mı?
Kimseye kalmadı açıkçası. Ne hükümete ne muhalefete. Yani yapılanlar sadece hükümet kanadının mı? Muhalefetin hiç mi suçu yok? Birbirlerine düştüler seçimden sonra. Geçen seneki seçimden sonra birbirlerine düştüler. İktidar da meydanı boş buldu. Hepsi birbirine düşmeseydi belki de emekliler yılı olabilirdi bu yıl. Neden olmasın? Her şeyi iktidara yüklüyoruz da muhalefetin hiç mi suçu yok?
Biz perişan olduk. Kiramızı ödeyemez hale geldik. 67 yaşındayım. Eğer şu anda işe gidiyorum, çalışmasam ben kiramı ödeyemeyeceğim.
Emekliyiz.
Emekliyim ama bir şey yaramıyor ki.
Bu saatten sonra gidişat nasıl olur?
İnşallah düzelmesini bekliyoruz yani. Düzelmesini bekliyoruz. İnşallah düzelir yani. Umudumuz o ya. Umutla yaşıyoruz zaten. Bir 2,5 milyar zam yaptılar. Onu da bu cebimizden girdi, öbüründen çıktı. Daha biz almadık. Almadan gitti.
Peki hükümetin politikalarını, yaklaşımlarını nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu fakiri fakir, zengini zengin ettiler. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Geçiniyoruz çok şükür. Buna da şükür. Emekli maaşımız var, yetiyor bize. Ben tek başıma olduğum için yetiyor bana benim para.
Gençler mutlu değiller. Neden değiller?
Başta benim torunum. <laughs> Az para veriyor çalıştığı yerde, onda niyeti daha çok para kazanmak. Allah sağlık sıhhat versin oğlum. Allah bundan beter etmesin. Suriye'yi, İsrail görüyorsun, bir yudum ekmeğe muhtaçlar. Bize çok şükür yine bak Allah neler nasip ediyor, veriyor, yiyoruz, içiyoruz. Hiç olmazsa vücutumuz sağlıklı.
Emekliyim. Zam alamadık. Her şey pahalı.
Düzelmez mi sizce bir şeyler?
Bence hiç düzelmez.
Bu hükümeti değişmemiz lazım. Hemen düzelmez, birkaç sene alır.
Kesin gelirse başa düzeltir dediğiniz bir isim var mı?
Ben CHP'yi tutuyorum ama CHP de düzeltemez. Ben yalan söylemiyorum, ben doğruyu konuşayım.
Emekli maaşlarına yapılan zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yetersiz olduğunu biliyor, herkes biliyor da ne diyebilirim, başka eleştiri yapacak bir şeyimiz yok.
Siz ne dersiniz?
Yetersiz yani.
Öyle, aynen.
Yetersiz buluyorsunuz.
Tabii canım Allah.
Yetersiz, yetersiz.
Şu şartlarda, şu hayat şartlarında yetersiz canım.
Yetersiz. Hele memur emeklilerine 20 yılda %3000 zam verdi. İşçi emeklilerine %9000, Bağkurlara %8000. 2000'den beri. Yani memur emeklileri çok mağdur duruma düştü. Adaletsiz davranma olayı var yani. Maaş sistemini bozdu. Ama diğer icraatlarını takdir ediyoruz hükümetin. Ama maaş konusunda takdir etmiyoruz.
HYT çıkarsa tabii ki emekli maaşlarına zam gelmez. Ve bütün bu marketler her şeyi maaşa zam gelse bütün her şeyi yukarı çıkarıyorlar.
Evet.
Devletin sorunu değil bu, halkın sorunu. Çünkü bizim insanlarımız çok aç gözlüler. Para gelsin ama iş yapmasınlar.
Fırsatçı mı oldu herkes?
Hepsi fırsatçılar. Bizim zaman ben İstanbul'un doğma büyüme İstanbulluyum ben.
Evet.
Yani o zaman böyle değildi ama biz 20 seneden beri çok rahat ettik.
Evet.
Cumhurbaşkanımız geldikten sonra susuzluğu kaldırdı, doğalgazı getirdi. Daha ne anlatayım gençlerin bu kadar rahatlamasını, her şeye Cumhurbaşkanımız sayesinde. Tabii onlar kıymet bilmiyorlar. Bir de artı gençlerimiz bütün gün kafelerde. Çalışacak eleman yok. Herkes üniversite okuyor. Herkes okuyacak diye bir şey yok. Meslek okuması lazım. Bak hiçbir meslek yok. Benim oğlum matbaacı işçi bulamıyor. Abi mermerci bulamıyor. Artık anlatayım yani insanlar işçi bulamıyor. Neden? Çocuklar okuyoruz diyorlar. Aileler de çok yumuşak davranıyorlar.
İnsanlar tatil yapmaya artık Yunanistan'a gitmeye başlamışlar.
Ha.
Türkiye'deki tatil yerleri pahalı diyorlar.
He. Pahalı, Antalya pahalı. Bir Antalya şey yani. Yurt dışı daha pahalı.
Evet.
Yurt dışına gidebilir mi? Yani sizi bilemem de ben.
Diyorlar ki Bodrum'da tatil yapmaktansa Yunanistan daha ucuz diyorlar.
Ha, tamam bizim insanlarımız fırsatçı. Ama ne oluyor? İşsiz kalıyorlar bu sefer de. Fiyatları artırırsa kimse de gitmiyor tabii, gitmez.
Evet.
Neresi ucuzsa oraya gidiyorlar insanlarımız.
Tepki gösteriyorlar.
Ya tabii. Bir lahmacun kim ne kadardır?
Emekliler isyan ediyorlar. Diyorlar biz geçinemiyoruz. Ne olacak böyle?
Peki 20 sene öncesi nasıldı emekliler?
Evet.
Kuyruklarda ölüyorlardı. Benim babam da emekliydi. Yani biz bir emekliyle 7 kardeştik. Yani idare ettik, her şeyi idare ettik. Şimdi çok alım gücü var. Gençlerin çok rahatlıkları var. Çok rahatlıkları var yani. Ben de bir emekliyle geçiniyorum. Bak ben bir emekliyim. Eşimden dolayı eşim vefat etti. Bir emekliyim. Evim var. Evim var ama yani idare etmesini bileceksin. Ha tamam yemiyoruz mu? Yiyoruz tabii ki. Ama akşamları Torkam'a gidin, full dolu, oturacak yer yok. Oturacak yer yok. Ne oluyor böyle? Bu gençler nerede birikim yapacaklar? Ne yapacaklar? Alıyorlar asgari ücreti. Bir ay bir yerde çalışıyor. Onu yiyor bitiriyor. Ondan sonra gidiyor başka yerde çalışıyor. Kendileri de emekli olamayacaklar. Kötü durumdalar. Yani şu anda kötü durumdalar onlar. İlerisi için kötü durumdalar. Çalışmak istemiyorlar. Okumuyorsan, bir çocuk okuyamıyorsa meslek edinmesi gerekiyor. Çıraklığa girecek. Şimdi hiç şey yok. Herkes üniversiteye gidiyor. Herkes nereye, nereden iş bu? O kadar çok öğretmen var ki. Nasıl atılsın? Hepsini mi atacak? Zaten onlar da doğru dürüst çalışmıyorlar ki bir şey. Öylesine işte.
Geçmek olsun diye. Ve devletin kalma şeyi olacak. İnsanları sınıfta bırakacak. Okuyabilen, güzel okuyan okusun, okumayan ondan sonra mesleklere gidecek. Çıraklığa gidecek. Devleti şey yapıyorlar ama devletle hiçbir ilgisi yok devletle. İnsanlarımızla ilgili bu. Fırsatçılar, marketler, her şey pahalı. Bir maaşa zam geliyor, haydi hurra onlar da zam yapıyorlar. Eskiden insanlar kuyruklarda ölüyordu. Zamlarda hiç yoktu. Böyle zam yapan var mı? Bayram ikramiyesi hangi devlet verdi? Ben İzmit'e gittim, şaşırdım kaldım. O kadar güzel o köprüler, alt geçitler, o şeyler. Nasıl yapmışım? Oğlum İzmir'den geldi, Çanakkale'den geldi. Anne diyor o kadar güzel ki her şey çok güzel ya. Çocukluğumuzda biz muz yiyemezdik. Niye yiyemezdik? Çünkü yol yoktu gelsin Antalya'dan, oradan buradan. Gelemiyordu. Ama şimdi bolluk.
Hayatı görmüyor musun? Nasıl?
Emekli misiniz?
Emekli.
Nasıl emeklilerin durumları?
Berbat. Berbat, çok kötü. Düzelmez artık. Bu gidişat düzelmez. Allah yardımcısı olsun milletin ama sonumuz çok kötü. Hele biz emekliyiz. Sizler düşünün, gençler düşünün. Bundan sonra ne yapacak?
Vatandaşı bilmiyorum işte. Geçinmeye çalışıyoruz.
Fiyatlar nasıl? Pahalılık var mı?
Pahalı tabii ya. Her şey çok pahalı. Bir çocuk okula gidecek, dünyanın parası ne olacak bilmiyorum. Ya paralı okula gidiyor. Anası babası ikisi de çalışıyor. Kiraları mı ödeyecekler? Çocuklarını mı okutacaklar? Zor.
Vallahi ne diyeyim, devlete söylesem devlet haklı. Vatandaşa söylesem vatandaş haklı. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Şaşırdık biz de diyorsunuz.
Evet.
Memnun değiliz. Her şey çok pahalı.
Her şey pahalı diyorsunuz. Kim yapıyor pahalılığı? Kim yaptı sizce?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ortalık karışık. <laughs> Hiçbir yorumum yok yani.
Karkanat geçinebiliyoruz işte. Bir gün bir tarafımız aç, bir tarafımız şey yapıyor işte. Söylenip geziyoruz. Bana ne olacak ki işte. İnşallah düzelir yani, belki hiçbir beklentim yoktu da inşallah düzelir. Şimdiye kadar düzelmedikten sonra buna hiç düzelmez. Değişim de gerekiyor. Başımızdaki gitmesi lazım.
Çok iyi emeklilik canım.
Emekliler iyi durumda mı?
Tabii canım. Dairesi olan için süper. Olmayanlar zamanda yapmamış.
Emekliler yılı oldu mu bu sene? Cumhurbaşkanı emekliler yılı olacak diyor.
Evet, ondan haberimiz var. Yavaş yavaş ilerliyorlar bakalım. Çalışmaları var, güzel.
Emekliler yılı ne zaman olur? Kaç yıl sonra olur?
Vallahi bundan sonra beklemiyoruz daha. Umut da bitti. Bir umudumuz vardı, o da gitti.
Zam artış oranları nasıl sizce? Emekli maaşının artış oranı memnun edici bir oran mı?
Yok canım, memurlarla kıyasladığınız zaman hiçbir şey değil. Kök maaş çıkardılar zaten, anamızı ağlattılar.
Vallahi gündem güzel ama güne göre değişiyor. Yurt dışından geliyorum. Yurt dışındaki sistemle buradaki sistemler çok farklıdır. Hayat pahalı. Gerçekten pahalı. Yani yaşam zor diyeceğim. Burada yaşamak zordur. Dolayısıyla emekli için daha zordur diyorum. Ama ne bileyim, ben burada yaşamadığım için detaylı...
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da yaşıyorum ben.
Almanya bizi kıskanıyor mu peki abi? Böyle bir şey var mı?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz birbirimizi kıskanıyoruz diye düşünüyorum.
Herkes kendine <laughs> göre yani. Allah'a çok şükür şimdilik benim durumum, zamanında bir şey ekersen biçersin hepsi. Bu adam bir kazanıyor, beş yersen ne olur? Derler ya, ayağını yorganına göre uzat.
Zamanında para biriktirmedilerse sıkıntı mı yaşarlar diyorsun?
Tabii Öyle, ben de öyle diyorum yani. Ben mesela derim otçuyum ben. Adam kazanıyor dünya parasını, affeder gidiyor kumar oynuyor, bilmem ne yapıyor. En yakın kardeşim ev al diyordum, yok. Şimdi kirada. Allah'a çok şükür ben aldım şeydi. Kimse kapını çalmıyorsa ne mutlu sana.